Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte klasman maçı oynayacağız. Klasman maçını hangi dizilişte oynayacağız? 1,5-2 seneye yakındır oynadığım.
Yok amına.
Zaten bu dizilişi aranızda birçok kişi biliyordur. Yani senelerdir oynadığım bir diziliş. Şöyle oyun planı dediğimde gördüğünüz gibi 4-1-4-1 sistemi karşımıza çıkıyor. Orta kafa sistemi, orta kafa oynayacağız. Hızlı kontra atak, muazzam bir kadro. Klasmanda yargı dağıtmaya geldik. Şöyle gördüğünüz gibi kadromuz, fişek yedekleri de arkadaşlar orta kafaya göre ayarladık. Mükemmel oldu. Maça geçmeden önce de arkadaşlar sizler de bir videoya like atarsanız, bana abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Adamın dibisiniz. Şöyle arkadaşlar rakibimiz gelsin. 3. klasmandayız. Bağlantı kontrol ediliyor dedi. Bakalım hangi taş taşlı bir rakibimiz gelecek. Yani bizim karşımıza çıkmak yani sağlam ve birlik ister ona göre kardeşim.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Evet, rakibimiz geldi. 3. klasmandan Bitmez Tutku diye biri geldi. Tutku demişken arkadaşlar o eti tutku aklıma geldi. Nedense bilmiyorum ama açım herhalde. Evet arkadaşlar, bizim ilk 11'imiz böyle gayet de sağlam oldu bence. Rakibin kadrosuna bakalım. 4-1-2-3 geliyor. Oy bayağı sağlam baba. Bombacısı da var, Rumesi de var. Gerçekten rakibin harbi tutkulu bir kadrosu var. 3160'da kolektif gücü var. Yani sağlamsın kardeşim ama bizim orta kafamızın karşısında durabilecek misin? Asıl mesele bu. Evet arkadaşlar, rakibimiz maça başlayacak. Şöyle hocam beyaz formaları çektik. Rakibimiz forması baya kötüymüş bu arada. Yani kusmuk renginde, o ne ya?
Yani vasatın üstü.
Tamam, Honest. Honest patlar patlar hocam patlar. Smalik mamalik bizde var yani, hayırdır kardeşim. Hop şuradan bir pas. Dembele de yar oğlum. At oğlum bir daha Dembele'ye. Dembele güzel orta gol getirir. Odegaard pası aktar. Aa lan.
Bağırma lan milletin içinde.
Beşliğinden kaçırdın. Ananı avradını Abraham gibi senin. Ne oluyor bu maça bak. Maçın saçmalığını kes arkadaşlar. Abraham onu nasıl kaçırdın lan? Keşke gol atsaydım ya abi ya. Odegaard'ın geçeceğini nereden bilek? Muhammed Salah çalım deneyecek büyük ihtimal. Ama Allah'ım içinden geçti. Abraham defansa kadar geldi. Top aktarmak, pas aktarmak istiyor. Adam orta saha gibi oynuyor ya. Golcü değil sanki, orta saha. Orada beşliğinden nasıl kaçırdı ya arkadaşlar? Gol yemeyek vallahi söverim. Yani o beşlikten kaçırdıktan sonra gol yersen ben sinirlenirim usta.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu işte.
Şöyle dakikalar 21-0 olabilirdi ama başaramadık. Abraham Reis paket yedi. Abraham Reis şu topu indir benim fethet gönlümü, adamsın oğlum. Abi ama Odegaard çok kötü pas, cılız bir pas. Oğlum karı gibi pas atma lan. Bak adamın oyuncusu nasıl pas atıyor, bizimkiler nasıl? Ayıptır, günahtır. Devam edelim. Pedri, Bellingham'a at oğlum. Abraham. Abi Odegaard gelmen lazım. Biraz pas alışverişi yapmamız lazım Odegaard. Allah senin belanı versin Odegaard. Vallahi gay demeyeceğim, yaracağım şimdi seni.
Abi buradan bir topu çıkaralım. Bir uzun topla çıkalım. Bellingham. Tamam güzel çıktık bence. Temiz çıkamadık ki. Allah da bizi kahretsin ya. Aha şimdi çıktık. Abi Abraham git git git. At pasını. Çok iyisin Abraham. Abraham çok iyi de. Abraham nerede oğlum? Oyuncular gitti. At oğlum. Bellingham kaldır. Atın oğlum şu golü. Odegaard. Martin Odegaard. O kadar laf ettirdi. Golünü de attı Martin Odegaard. 1-0 öne geçiyoruz dedim arkadaşlar yani ben bu dizilişi alırsam rakip beni abi kimse karşımızda duramaz ya, hayırdır oğlum. Hayırdır biz bu iki senemizi bu dizilişe boşuna mı verdik? Derken gol yiyeceğiz. Yani böyle de olmaz, tamam gol yemedik. Ama Abraham sen de her boka elleme be oğlum. Vallahi her şeyde parmağın var derken çok güzel bir pastı White'a geçmedi. Hocam De Bruyne tamam, rakibi salaklaştı arkadaşlar.
Sen salaksın. Yeah.
Tamam bir daha bizde. Şu ezber oynamayı bırakırsak biz gol atabiliriz. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Tertemiz baba. Tertemiz baba ama hadi be oğlum Bellingham be. Bellingham orada alsaydı, pası aktarsaydı Smalling bir her topu geçiriyorsun kanka. Her topu. Yani aralıksız bak. Oha Roşa'da falan deniyor. Çocuğa bak hele ya. Abi şu pası geçer mi? Martin. Martin. Oy çok güzel geldik. De oğlum Dembele yapıştır. Dembele. Dembele. Vur ya Dembele vur ya.
Osmane Dembele otistik gibi futbol oynuyor.
O zaman onu atamazsak al bunu atarız kanka. Yani Abraham var. Vır tık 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 Smalling. Bir boka yaramaz dedik, gol attı. 2-0 oldu. İlk yarı bitmeden 2-0 baba. Bu rakip kaçacak. Rezilin arkadaşlar. Yani ben bu YouTube'a ne zaman geri döndüysem bütün rakipleri maçtan kaçırttım. Ahmet Spor efsane demiş. Buradan da Ahmetlere selam olsun. Evet arkadaşlar ikinci yarıya biz başlıyoruz. Yani rakibimiz öne çekti. Oo baba gaza mı geldin ya sen?
Of erkek ya.
Ama fazla gaza gelme kanka, yani burada Hamit Yıldırım var ona göre. Paket olursun diyeceğim de bizim sol bek uçmuş. Baba sol bek uçtu. Uf harbi güzel oynadı. Ortasını da açtı ama abi Salah'ın ortaları cırt yani arkadaşlar. Sizde Salah varsa kesinlikle orta açmayı denemeyin. Öyle bir hata yapmayın. Yani bizim oyuncumuz da pas veremiyor. Tamam sağlam. Uy çok güzel çıktık bu oğlum. Ya biz bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bak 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 Abraham'a kes. Abraham'ı kes. Abraham! Abraham! 3-0 oluyor. Baba Ahmetli kardeşimiz kusura bakmasın yani maçtan kaçacak gibi ama inşallah kaçmaz da şöyle 5-6 tane atarız yani. Ya ama çok iyi oynuyoruz be arkadaşlar ya. Vallahi Allah maşallah değil mi? Nazar değmesin. Bu dizilişi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben 2 senedir kullanıyorsam bir bildiğim var demek ki. Sizler de kullanabilirsiniz. Smelik vur oğlum. Aferin oğluma. Adama sövdükçe oynuyor ya. Maşallah. Hocam Bellingham. Hop. Oy. Aradan hadi oğlum Laham. Uç lan. Uç lan Laham. Oy.
Oy! Oy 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 oy. Kaldır. Abraham! Abraham! 4-0. Ne oluyor oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? 4-0 oluyor lan. Ne oynuyoruz be arkadaşlar? Dakika daha 60, değişikliğe gidelim. Maçtan kaçmazsa eğer. Abi kaçma kaçma lütfen, please kaçma kanka.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
Vallahi biraz daha dayan. Dayan oğlum dayan, kaçma lan. Kaçma oğlum ya. Yani ne gerek var kardeşim, yani 4 tane yemişsin, 4'e kadar ne bekledin? Neyi bekledin yani? 1244 derece olmuşuz. Bu kadroyla da derecemizi kasacağız. Ahmetli kardeşimiz maçtan kaçtı. Ben dedim arkadaşlar, babalar sözünü tutar.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Gerekeni yaptık yani arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar bu dizilişi kullanabilirsiniz. Yedeklerini de şöyle göstereyim. Dediğim gibi 10 numara bir diziliş. 1,5-2 seneye yakındır bu dizilişi kullanıyorum. Ben bu dizilişte geldim, bu dizilişte giderim diyorum. Ve videoda fazla uzun tutmayalım arkadaşlar. Her gün video atmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi, videomuza like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat 5'te videomuz yayında olacaktır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.